Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyorum. Yanımda ablam var.
Merhaba arkadaşlar, ben İclal.
Evet arkadaşlar hemen başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Bizim tuttuğumuz şey karga.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Karga bizimki arkadaşlar.
Ama bak tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar biz karga tuttuk. Başlıyoruz.
Bakalım.
Suyla yıkanılır mı?
Ha, emin değiliz.
Yıkanılır ya bu bir hayvan.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ha evet.
Bilemedim gitti.
Ben yapacağım.
Ortalama bir mutfakta bulunabilen bir şey mi bu?
Hayır.
Hayır tabii ki de.
Hayır.
Ya sen hala benim...
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içinde sığar mı bu şey?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım.
Emin değilim bence.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Dur.
Emin değilim.
Ya-
Bir hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Hayır.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Evet. E, hafif.
Evet aslında.
Sen düşün düşün.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Evet arkadaşlar.
Yani sıkıca değil.
Emin değilim mi Bas abla? Bu arada ablam.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Ah, Hayır arkadaşlar.
Ha, kelebek geldi. Bu şeyi kullanabilirken elinde tutman gerekir mi? Bu şeyi kullanıyor muyuz ki?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
<laughs> Nereden tanıdık geliyoruz acaba? Bu bitki e, hayvan mı?
Bu ş-
Evet, hayvan.
Evet.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Yaklaşmış. Vücudun bir parçası mı bu şey?
Hayır.
Hayır. Genellikle dört ayağı mı var bu şeyin?
Hayır.
Yüzer mi bu şey? Ay, yüzebilir bence.
Ha. Emin değilim bence.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Emin değilim.
Kolu var mı bu şeyin?
Evet var.
Var. Kanadı diye kolu yani.
Dur bakayım biraz.
Uçar mı bu şey?
Evet. Evet uçar.
Ay dur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Çiftlikte bulunabilen bir şey bu hayvan mı? Hayır.
Evet.
Ya emin değilim çünkü mesela baş, başka yerlerde de olabilir. Bu şey ortamı bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır.
Bildim galiba. Den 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 den.
Hayır.
Acaba ne bilmiş? Kabuğu soyulmadan da yıkanabilir mi bu şey?
Hayır.
Kabuğu yok ki. Ortalama bir otomobilden daha mı küçük bu şey? Daha büyük mü?
Evet.
Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet.
Kuş, muhabbet kuşu, kartal. Bilemedin. Evet buradan basıp. Evet arkadaşlar bilemedi.
Evet arkadaşlar. Bilemedim.
Evet cevabı yazıyoruz.
O akıllı mıdır nedir bilmiyorum ben de.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak
Ay.
Yok canım vermeyelim bence.
bu sefer bileceğim. Gerçekten
Vermeyelim.
Bir dahaki videoda görüşmek Bu videoda böyleydi arkadaşlar.
çok azimliyim.
Bir videoda diğer videoda görüşmek üzere.
Sonra geldik.
Bay bay.
Bay bay. Hala da like atmadıysanız like atıp benim kanala abone olup yan çiğ kısmına basmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Bay bay.